Kürt edebiyatına can verenlerin başında gelen Ahmed-i Hani, ona olan aşkından ölür. Koyun koyuna gömülürler. Doğu'nun Kanatları yoldaşlarına yarenlik etmeye devam ediyor.
Bir haftadır Diyarbakır'ımız çok önemli bir etkinliğe, etkinlikler silsilesine ev sahipliği yapıyor. Bugün az önce resim sergimizi açtık. Doğu'nun Kanatları, Feki'den Tuale sergimizi açtık. Şimdi de Kültür Turizm Bakanlığımızın yayınlamış olduğu ve yayınlayacağı klasik Kürtçe eserlerin bakanlığımızla beraber Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak ortak yayın protokolünü biraz sonra imzalamış olacağız. Değerli dostlar, iki bin on yılında başladı bu serüven. iki bin on yılında Kültür ve Turizm Bakanlığımız ilk eser olarak Ahmed-i Hani'nin Memüzin'ini basmıştı. Sonra iki bin on ikide Molla-i Cezeri'nin divanı, iki bin on dörtte de Fekiye Teyran'ın divanı basılmıştı. İşte bu ilk üç eseri şu ana kadar Kültür ve Turizm Bakanlığımız Kütüphaneler Genel Müdürlüğü ile birlikte Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ortak basımını gerçekleştirdik. Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, bizim maksadımız, amacımız şu: Kürtçeyi yaşatmak ve geliştirmek, Kürtçenin klasik eserlerini gençlikle, bugünün gençliğiyle buluşturmak ve Kürtçe eserleri herkesin kütüphanesinde, kendi kütüphanelerimizde, kurumların kütüphanelerinde bulunabilmesini kolaylaştırmak. Yani bizim medeniyetimizi mayalayan büyük şahsiyetlerin bize bırakmış olduğu en büyük miras olan kitaplarına erişimi ve ulaşımı kolay kılmak istiyoruz.
Sadece ülkemizde değil, dünyanın neresine giderseniz gidin, Diyarbakır'ı bilen, Diyarbakırlı'yı tanıyan herkesin bu şehre ve bu şehrin güzel insanlarına ilişkin ilk söyleyeceği söz misafirperverliği olacaktır. Bu vesileyle bizlerden esirgemediğiniz yakınlığınız dolayısıyla sizlere şükranlarımı sunuyorum. Diyarbakır'ın sokaklarında dolaşırken nasıl kadim bir şehrin havasını teneffüs ettiğinizi hemen hissediyorsunuz. Diyarbakırlı bir hemşerimizle sohbet ederken yüzyılları aşan bir kültüre referansla konuştuğunu hemen anlıyorsunuz.
Diyarbakır'da yeni ve eski kavramlarının dahi farklı anlamlar içerdiğini çok rahat görebiliyorsunuz. Burada herhangi bir eserden bahsedilirken yeni dendiğinde üç yüz dört yüz yıllık bir tarihe atıfta bulunuyorsunuz. Çünkü Diyarbakır'ın hafızasında bir şeyin eski olarak tanımlanabilmesi için herhalde en az bin yıllık bir geçmiş olması gerekmekte. Bu nedenle Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak bahsettiğimiz zenginliği evrensel bir değer haline getirme çabası içerisinde olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Diyarbakır Valiliğimiz ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte başlattığımız Doğu'nun Kanatları programı çerçevesinde Diyarbakır'ın eşsiz mirasını günümüze ulaştırmak adına farklı alanlarda çalışmalar başlatmış bulunmaktayız. Bu çalışmalar kapsamında Dicle Üniversitemizde önemli katkılar sağlamaktadır. Burada çok kıymetli hocalarımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Tarih sizin geleceğinizi şekillendirir. Bu anlayış çerçevesinde Doğu'nun Kanatları programında medeniyetimizin oluşmasına büyük katkılar sağlamış, bu coğrafyaya ruh veren öncü şahsiyetlerin eserlerini yeni nesillerle buluşturuyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Diyarbakır Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Molla Cezari'nin divanının, Fekih Teyran divanının ve Ahmedi Hani'nin Membuzin adlı eserinin basımlarını gerçekleştirdik. Bu süreçte Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yeniden basımlarını üstlenerek kültür hayatımıza önemli katkıda bulunduk. Aslında uygun bir şekilde yapılan bu çalışmaların yanında Molla Hüseyin el-Batayi'nin, Hakkarili Pertev Bey'in ve Siyah Poş'un eserlerinin de basımını sağlamıştık. Biliyorsunuz İstanbul'da geçen sene Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'nin ilkini gerçekleştirmiştik. Bu sene yirmi sekiz Mayıs itibarıyla da Ankara'yı dahil ediyoruz. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'ni Ankara Kültür Yolu Festivali de izlemiş oluyor. Ve sonbahar itibariyle bugün yaptığımız değerlendirmede Diyarbakır Sur Festivali'ni sonbahar itibariyle bir on altı Ekim tarihleri arasında Diyarbakır'da gerçekleştirmeye karar verdik. Binlerce sanatçının onlarca etkinlik noktasında yüzlerce etkinlikle Diyarbakır halkının buluşmasını sağlayacağız.
Protokolü imza törenimiz başlamıştır. Buyurun efendim. Bu anı ölümsüzleştirmek için birer hatıra fotoğrafı alıyor değerli basın mensubu arkadaşlarımız.